I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Çok iyisin. Çok çok iyisin be. Merhaba arkadaşlar, ben Anıl, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ondan önce hemen bir konu var, ona geçelim. Arkadaşlar biz bir Discord sunucusu açtık, oyun sunucusu. Videonun altına bırakacağım açıklama linkini, oradan katılarak gelebilirsiniz. Burada Valorant, LoL, CSGO, GTA 5 ve benzeri gibi oyunlar var. İstediğinizi seçerek hani oynamaya başlayabilirsiniz. Burada arkadaşlarımız var. Onlarla oynayabilirsiniz eğer arkadaşlarınız yoksa. Arkadaşlarınız varsa onlarla da gelerek oynayabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim.
Sen bana, ben sana dediğimde benimle birlikte açılsaydın çok olacak.
Kanka şey elbise yapsana bana.
Ne?
Şey elbise yapsana.
Bülent Ersoy olmak istiyorum zaten.
Ne işte? Ne yapayım anlamadım.
Play.
Ne yatayım?
Elbiseyi at.
Hayır. <laughs>
Ya lanet olsun. Hiçbir şey sevmiyorum.
Yaklaşık.
Oğlum benim nisim niye çıkıyor ya? Sokacağım böyle adalete.
Atlat Altay.
Hadi Altay abi atlat bizi götür. Abi ses kimden yankı yapıyor?
Alo.
Alo.
Hey guys. Altay ile AFK amına.
Oğlum çok adam var ya. Ananı sikeyim. Bak iki takım gelmediyse adam değiştiririm.
İnşallah gelmez ama.
Değiştir adını. Kimse yok.
Buradan bahsetmedim ki.
Geliyor geliyor. Geldi geldi arkamızda. Evlere iniyor.
Bir kişi.
Arkamızda bir kişi.
Abi neden atlayamıyorum?
Buktan kaldı. Buktan.
Bukta kaldım.
<laughs>
Çık şuradan bir. Ha bu Yunus abiymiş.
Bu nasıl kıyafet ya?
Abi ne bileyim beni ne hale soktular ya.
Çok kıyafet gibi.
Vallahi billahi.
Arkasında kalp işareti falan var ya. Şöyle kaşı kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
Abi telif yiyeceğiz dur.
Ya sen biliyor musun o şarkıyı?
<laughs> Bilmiyorum abi ya.
6x var. Hem de kocaman.
Yapma ya.
Ama DP'ye daha.
Benim şu hassasiyet ayarını birazcık ortaya çekmem lazım. Çok yüksekte oynuyorum.
<laughs> Ya sen neredesin? Ben sabahtan beri sana bakıyorum.
Abi senin sesin niye böyle geliyor?
Abi kullanmayın. 2 tane 6x oldu. Fazla veririm. 3 oldu.
Uzun şarjör var mı ihtiyaç?
Var. Ama şu an kalmadı.
Fazladan bir tane var. Bir daha söylemiyorum abi.
4 isteyene 4 veririm ben. 3 isteyene 3 veririm.
Hadi olmadı.
Ben çok mu uzaklaştım sizden?
Evet. Sonunda fark ettim.
Gelsin orada adam var lan.
Tamam abi.
Fazladan 6x'im var.
Allah.
Bana lazım değil.
Hayret amına koyayım. Sen nasıl istemedin 6x?
Var bende.
Ya şu gemiye bari şu gemi.
Abi hadi çıkın artık ya. Ha ne arıyorsunuz?
Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim o zaman. Ananı al. Al. Bir daha gördüm mü bütün hevesim. Direkt böyle.
Allah. Bakayım drop atıyor herhalde. Beni de al, beni de al kız. Senin süreceğin arabayı ben.
Allah'ım çok yoruldum, her gün her gece bak ağlıyorum. Bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya kahrını.
Gel buraya gel.
Yasin 6 istiyor musun?
Abi alırım.
Yavaş amına koyayım.
Oha Ahmet.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum oyun oynamayın. Bak al şunu.
Abi vallahi bilerek yapmadım.
Drop var. Koşun.
Abi bir dur, bir dur. Dur az. Lan dur az, dur az.
Hadi oğlum adam hadi ya. Senin belanı s**eyim neyse.
Lazer takmışım M4'e Allah kahretsin.
Bir insan hep sorun olur ya.
Ne yapacağım başka? Lazer takacağım tabii.
Drop'a git, drop'a git. Drop'a git, drop'a git. Dümdüz.
Yunus abi o kayayı görmedin mi abi cidden?
Tamam. Vallahi görmedim.
Abi.
Evlerde adam var.
Ay.
Evlerde adam var.
Dur dur.
Adam dur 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 dur.
Dur dur dur.
Yunus'um durur musun? Arkadaş.
Şeyde bu şunda adam var.
Şurada adam. Aynen. Orada adam gördüm ben.
Nerede adam? Ay buraya.
Vallahi geliyor.
Nerede?
Atladı şurada önümde. Tepedeydi. Gördüm.
Bir işaret atsanız ah.
Biri öldü. Arkadaşı var.
Köyüne kardeşim hadi yallah.
Drop'u çözdün mü?
AK var. Drop'u ben aldım, içinde hiçbir şey yok.
Tamam.
Çünkü ben aldım.
6x var adamda. Bu ne bu 6x bolluğu böyle?
Ya çalmayın be, çalmayın işte.
Çok ses yapmayın abi. Düşürün bırak.
Ben de full bomba buldum ha. 9584 tane bombam var.
Tebrikler. Adam geldi.
Nerede?
Nerede?
Öldü.
Ya yemin ediyorum iki tane vuruyor var ya, çalıyor ya, yok böyle bir şey.
Hı, koçum.
Benim botlarımı ellemeyin.
Abi sağımız kesin dolu ya. Şu binaların içi kesin dolu yani. Bir toplansanıza buraya.
Şimdiye kadar çıkarlar ya.
Görmemişlerdi. Belki pusuyorlardır abi.
Sese gelecekler. Geleceğim işte.
Burası çok dar bak biz burada. Nerede ya?
Karşı.
Okey. Yunus abi tavayla koş.
Oraya göstermeden gidin.
Orada dedi ki adamlar.
Göstermeden gidin oraya.
Adamlar önümüzde.
Oraya gösterme dedim ya.
Aynen önümüzde sağda da var da. Önümüzde de var.
Gel burayı temizleyelim, orayı temizleriz. Çok vurdum, çok vurdum. Şurada.
Bir işaret atar mısın?
Bayılttım bir tanesini. Çok vurdu bana ya. Helal, güzel.
Dolan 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 geliyorum. Oha Yunus. Nereden düşürdün?
Ben de bayıldım. Beni bir kaldırsana abi.
Seni nasıl bayıltmayı başardı?
Benim bak. Senin ben
Aldım onu Enes. Aa, hepiniz mi düştünüz?
Orospu'nun evladı ya. Yasin'i gene şeyden kulübeden.
Solunu açılsana.
Yere yatmış yere.
Ana.
Solunu açılsana Aleyna.
Adamlar kulübede.
Uy.
Yasin 60'ta Altay 60'taki kulübe var ya.
Tamam abicim.
Dağın tepesindeki kulübe. Öbürü de 30'daki taşta. Biri de 60'taki kulübede.
Yapma ya amına koyayım kaç tane vuruşum var oradan ya öyle.
Kulübeden çıkıyor. Yasin açıktaydı kulübe.
Bayıldı. Bayıldı.
Aferin kulübe. Bitir bitir ya.
Oğlum bütün mermileri niye ben çekiyorum ya?
Abi bir saniye.
Aynı taşta durmayın. Aynı taşta durmayın. Sude'yi izliyormuş lan ben.
Allah.
Helal.
Nereye bayılttın?
Taş.
Soldaki o 60'taki.
Taş.
Böyle oradan göremez.
Sesi kim attı abi?
Yasin.
Ben attım. Rushlarsak diye sisimiz olsun.
Sude çok pardon.
Arka boş ya.
Bak kapat bak kapat.
Ben bir boost basayım, gidelim. Abi arkan sıkıyor.
Onlar arka.
Dedim ama bak.
Sude açıkta duruyor Sude.
Gördüm onu.
Oh.
Ya Allah 6x takılı kalmış.
Açıkta.
Çok kötü sprey attı.
Ağaçta bak Sude.
Gördüm. Ben çıkasın.
Hadi Sude.
Çok iyi.
Ya çok headshot diyor da düşmüyor. Ha, bayıldı.
Güzel güzel. Sen hasarını veriyorsun. Altay abi alıyor zaten. Ama öyle gitme. Yat yere yat Sude.
Dur dur. Cover'lıyım şu an.
Heyecan yaptırma abi. Heyecan yaptırma.
Sude solundaki arabaya baksana bir orada da adam vardır belki. Sağında bak. <laughs> Bak önünde önünde önünde.
Anlamda mı? Solumda araba var da.
Heh o arabayı bir kes bakayım.
Rushladı Sude.
Görüyorum arabayı.
Sude Altay rushladı.
Açtılar lan.
Dur dur bekle.
Kanka çok da gösterme be.
Dur ben şu arkadan gideceğim.
Arka gelebilir ya.
Sağına dikkat et Sude.
Bir de bunlar nereye gitti? Şimdi buradaydılar ya.
Sen Altay'la birlikte oynasana.
Çok uzaksın bak ona. 100 metre var aranızda.
Çok uzak sana. Metre var. Tamam.
Konuşmuyor. Aa gördüm evde. Gel.
Ben de biliyorum orada olduklarını.
Bekle bekle.
Arkadan adamları düşürdük bak geliyorlar.
Sude direkt silah at. Boş ver bombayı falan. Sude vursana. Ne yapıyorsun?
Ah be.
Dur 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 dur. Allah.
Helal çok iyi. At bombanı şimdi.
Bayı var.
Evdeki düştü.
At şimdi bombanı. Heyecan yapma normal at. At. Tamam. Kaç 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 kaç. Arkanda arkanda kaç.
Arkadan, arkadan Sude arkadan.
Oraya doğru koşma. Arkan oradan sıkıyor zaten. Aynen o kayanın arkasına geçebilsen çok iyi olur.
Atla atla.
Bak sağında gördün. 171. Önündeki ağaçta. Bak gör. Ah solunda var. Sude sen
O da geldi. Sude eve kaçabilirsin eve kaç. Zıpla zıpla zıpla. Vuramadı be helal. Ah ananı avradım.
Aa!
Eve. Gir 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 gir.
meyveli soda.
Altay. Altay buraya gel Altay.
Tamam tamam tamam.
Oradan görür Altay'ı ama.
Bak şuradan biri var.
Bok yedik ya. Kaldık ortada kaldık. Allah kahretsin.
Her zaman böyle oldu. Anladım.
Tamam sakin oyna.
Sakin oynayın.
Bende iki tane ses var.
Araba adam geliyor.
Sude bir can basaydı.
Adam geldi kanka, adam basamaz.
Çok iyisin. Çok çok iyisin be.
Harika.
Sude bir can bas. Sude.
Olsun olsun.
Ama ya of ne bileyim. Geliyorum kanka Altay arka taraftayım ama adam
Abi solunda bak bomba atıyor.
buraya gelebilecek misin bana?
Adam orada nasıl geleyim? Kurban oldum.
Sağında da adam var aynen.
Ben sana sürünüyorum. Ama geldi. Geldi geldi.
Olsun, güzel güzel. Elinize sağlık, güzel.
Sana ilk bas dediğimde bassaydın o taşların oraya yatıp.
Aynen, keşke git bassaydım.
Öyle olmuş.
Ne bileyim kanka, belki Altay düşer diye ona yardım edeyim dedim.
Evde güzeldik.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.